The atmosphere is building. This one is always Welcome along to an evening that was made for football.
Maç başlıyor. 10 dakikalık maç değil mi bu? Kısa yani.
The pitch is in great order too.
Biliyorum.
My name's Guy Mowbray, joined by Sue Smith in the commentary position, and it's all about Super League here today.
Ama hızlı bitiyordu.
It's Besiktas and they face Galatasaray.
Ya.
Thanks, Guy. Well, being in and around the ground before kick-off, the fans are buzzing.
Hadi Yusuf Emre.
They can't wait for this game. So hopefully it's a fast-paced, entertaining match.
Galatasaray'ı yenmen lazım Beşiktaş'la.
Bu uzaktan iki gol mü?
Not a good pass. It's
Normal açtınız değil mi bunu?
Evet.
Offside olabilir.
And the flag's up.
Ve offside.
Offside. Well, he just gets caught ball watching.
Offside.
Needs to be more reliable. Got to work harder to stay on side.
Galatasaray başladı Ömer Eymen. Kısa paslarla
This is the Besiktas
Barış.
rakip ceza sahasına gidiyor.
Hadi Barış.
Like a 4-5-1 to me.
Sağ kanatta Barış Alper Yılmaz'da top.
And I'm sure they'll be looking to keep it tight.
Etrafında döndü. Orta yapmaya çalıştı ama Masuaku izin vermedi.
Whilst he's waiting for those runners, work for him up there, I'm
Şimdi top Masuaku'da. Semih Kılıçsoy gidiyor sol kanattan.
This is the Galatasaray team sheet.
Semih Kılıçsoy pasını verdi.
5-1.
Muleka. Muleka kale ile karşı karşıya.
Yeah.
Vuruşu Muslera'dan döndü. Şimdi Galatasaray hızlı bir şekilde atağa kalkıyor.
Coming from their play in the end.
Kısa paslaşmalar. Geriye doğru, öne doğru dikine bir pas. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem Demirbay, Mertens vuruyor. Mert Günok
Cross and make the save.
Faul.
topu kornere çıkarıyor.
Faul yapma, faul yapma.
Şimdi korneri kullanıyor Galatasaray.
But the correct decision.
Muçi sarı kart gördü.
Benim
Kerem Demirbay'la korneri kullandı Ömer Eymen. Top out'a çıktı Icardi'nin
Yeah, it's a
Icardi nasıl vurdu kafayı?
vuruşunda. Mert pasını verdi. Necip Uysal, Svensson, El Musrati, Muçi kısa paslarla çıkıyor. Rashica gidiyor. Eski takımına gol atabilecek mi yoksa ortaya mı çıkartacak? Çok güzel bir orta. Ama top Masuaku'ya kadar gitti.
Barış sen de o. Offside.
Ama korner, offside oldu. Torreira. Torreira gidiyor. Orta sahaya geçti.
Good width to this attack.
Topu Barış Alper Yılmaz'a bıraktı. Barış Alper Yılmaz oradan orta yaptı. Olmadı. Muçi topu Muleka'ya verdi. Muleka topu Semih Kılıçsoy'un önüne bıraktı.
Now what comes
Semih sol tarafa doğru açılıyor. Güzel bir orta geldi. Ama dokunan olmadı. Maçta 0-0 eşitlik bozulmadı henüz. Rashica da şimdi top. Ortası. Galatasaray'ın defansı topu çeldi. Şimdi sağ kanattan atağa kalkıyor. Icardi gidiyor. Icardi kaleyle karşı karşıya atabilecek mi? Ve bir aşırtma golüyle Galatasaray'ı 1-0 öne geçiriyor.
Dedi. Galatasaray Beşiktaş maçındaki aynı golü attı.
Aa, 3-1 yenildi.
Evet.
3-1'deki maçtaki olabilir, evet.
Aa.
Şimdi Yusuf Emre başladı. Hadi Yusuf Emre. Galatasaray'a yenilme.
Yenemeyeceğim.
Kön'de top. Pası Icardi'ye. Hayret, hakem penaltı vermedi.
De el
Ruş, top Mert Günok'ta.
Ya ne be?
Neyli? Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
mis gibi müdahale. Adam uçan tekme atacaktım da neyse. Çok güzel.
Beşiktaşlı futbol severler heyecanla maçın sonucunu bekliyor. Avantaja bıraktı hakem. Yusuf Emre'nin pasında top geçmedi. Ara pasıyla Icardi'yi yine kaleyle karşı karşıya bıraktı ve Mert Günok. Aferin.
Dur hep şeyle kendime bak.
Mertens şimdi Kerem'e bıraktı. Kerem Demirbay korneri kullanıyor. Mert Günok. Takımın bugün en iyisi Mert Günok. Maçta 1-0 Galatasaray'ın üstünlüğü derken 2-0 oluyor. Maç 2-0. Yusuf Emre kendine gel.
Geleceğim.
Hadi. Hadi Yusuf Emre.
Ve çok kolay geçiyorum seni ya. Ya ne, Kerem nereye ya?
Kerem Aktürkoğlu'nda top şimdi. Kerem Aktürkoğlu topu kaybetti. Svensson. Şimdi Muçi'de top. Ya pas. Beşiktaşlı futbolcular bugün pas konusunda çok kötüler. Her topu Galatasaraylı topçulara veriyorlar. O yüzden skor 2-0.
Çok kötü vuruyor böyle. Icardi'de.
3 Ağustos'taki Süper Kupa finali öncesi Süper Kupa'nın simülasyon maçını yapıyoruz. Icardi uzaktan vurdu. Top avuta çıktı. Hadi Yusuf Emre. Süper Kupayı Galatasaray'a mı kaybedeceğiz Yusuf Emre?
De gerçekten öyle maç olacak mı?
Hayır.
Evet, 3 Ağustos'ta.
Süper Kupa finali mi olacak?
Evet.
Nasıl?
Süper Kupa finali işte. Biz Türkiye Kupası'nı aldık.
Nasıl oluyor?
Ya orta açtım ya.
Galatasaray'da Süper Lig'de şampiyon oldu ya.
Evet.
Onlar Süper Kupa maçında karşılaşacaklar 3 Ağustos'ta.
Süper Kupa finalini kazanan ne oluyor?
İşte Süper Kupa'nın kupayı alıyor. Süper Kupayı alıyor.
Peki ya?
Galatasaray oyuna büyük bir üstünlük sağlamış durumda.
Kafa kafa kafa.
Beşiktaş atağa çıkmakta zorlanıyor. Acaba Aboubakar'ı oyuna mı alsan?
Evet.
Aboubakar sanki yok oyunda.
Yok.
De Yusuf Emre Muleka'yı forvete koymuş, Semih sol kanata koymuş.
Ben oynamadım, şey yapmadım ki.
Yapmadı ki o. Mert topu kornere çeldi.
De şimdi bir tane daha yeriz. <laughs> Salih Uçan'ı.
Buna yok.
Kim o?
Salih Uçan.
Al. Salih Uçan'ı al.
Şimdi Kerem Demirbay'la. Yine aynı yerden. Yine aynı tarafa. Bu sefer olmadı. Sen de o. Adama direkt tekme attım. Be. Mis.
Beşiktaş atağa çıkmakta zorlanırken orta sahayı geçti. İlerleme var. Güzel.
Ya oha.
Hiçbir şey yok be.
Ne dedi?
Hiçbir şey yok ya.
Vurmadım.
Top Mert'te kaldı.
Orta açtım. Ve sen bana daha gol atamazsın.
İlk yarı 2-0 Galatasaray'ın üstünlüğüyle sona eriyor.
Bence.
İkinci yarıya başlıyor şimdi Beşiktaş.
İkisini de Icardi atmış.
Muleka gidiyor. Muleka gole gidiyor. Muleka gole gidiyor. Muleka vurdu.
O da kaçmaz be.
Muslera topu kornere çeldi.
O da kaçmaz be.
İkinci yarıya Beşiktaş güzel başladı.
Ya bebek hayran Muslera.
Gedson Fernandes ortası karambol. Galatasaraylı'nın defans oyuncuları topu uzaklaştırdı. Şimdi kontra atağa çıkıyor ama Beşiktaşlı futbolcular topu aldı. Pas isabetli olmayınca tabii tekrardan kaybetti. Şimdi Galatasaray tekrardan atağa çıkıyor. Kole'yi kovalıyor. R2 denedi.
Sol ayak çünkü.
Olmadı.
Dediğim.
Mert Günok Svensson'a verdi. Gedson Fernandes, kime veriyorsun Gedson? Eski takımına kıyak geçti bugün Gedson.
De Gedson da Galatasaray'da oynadı ya.
Semih Kılıçsoy topu offside değildir inşallah diyecekken offside bayrağı kalktı.
Produced a masterful performance up to this point.
Rashica gidiyor. Rashica. Rashica kaleyle karşı karşıya içeri çıkarttı. Ama hiç kimse topa dokunamadı. Çünkü çok kötü bir yere çıkarttı. Muleka. Muleka. Muleka attı.
Ya daha 2-1 ya.
Muleka.
Aa!
Beşiktaş geri mi dönüyor?
Muslera.
De Muslera hiç benzemiyor Muslera'ya.
Lewandowski'ye benziyor.
Evet, Lewandowski'ye benziyor gerçekten. Maç 2-1.
Adam böyle duruyor, kafa atıyor ya. Böyle şey mi var ya?
Semih Kılıçsoy.
Things forward a notch here.
Muleka pasını verdi. Rashica vurdu. 2-2. Çok hızlı geri döndü Beşiktaş.
Şimdi göreceksin lan sen.
Beşiktaş çok hızlı geri döndü.
Şimdi göreceksin.
Maç 2-2.
Şimdi ne oluyor şimdi gerçek.
Maç 2-2 oldu.
Dedi.
Efendim.
Barış Alper niye el almış biliyor musun?
Neden?
Rize'nin plakası diye.
Evet.
Bence onun yüzünden aldı.
Evet. Torreira içeri çıkarttı ve golü yedik.
Çok güzel.
Golü yedik Yusuf Emre. 3-2 oldu.
Ya of ya atacağım.
Evet.
Ya 2-0'dan 2-2 yaptı, 3-2 yaptı.
Hadi. Icardi hat-trick yaptı bu maç. Galatasaray atağa çıkıyor. Yusuf Emre izin vermiyor. Muleka şimdi gole giderken defansa döndü.
Çok
Çok enteresan bir pas attı.
Ama çağımı gördün mü başı kastı.
Icardi gidiyor. Icardi gidiyor. R2 ayak dışı ve Mert Günok.
ya öyle ayak dışında gözüküyor.
Mert Günok o golleri yer mi be? Şimdi Beşiktaş atağa çıkıyor. Olmadı. Beşiktaş'ta bugün pas sıkıntısı var gerçekten. Barış Alper Yılmaz. Nelson'a geri döndü top.
The assistant's flag is raised.
Ama offside.
Ya nerede offside ya?
Colley. Top Muleka'da.
Svensson.
Artık Immobile olacak orada.
Mis gibi.
Bütün bu forvetlerden kurtuluyoruz. Rafa Silva'lı, Immobile'li yeni Beşiktaş'ı izleyeceğiz.
Faul! Faul! Faul!
Hakem faul verdi.
Penaltı değil ama.
Free kick kullanacak şimdi Galatasaray. Maçı 4-2'ye getirip
Kerem kullanmasın bunu da.
koparabilecek mi acaba?
Mertens kullansın.
Ömer Eymen vurdu. Top Mert'te kaldı.
O kadar kötü vurdu ki. Orada Kerem Demirbay olsa.
Maç 3-2. Galatasaray atağa çıkıyor. Kaan Ayhan pasını verdi. Barış Alper Yılmaz, Kerem Demirbay. R2 denedi ve Mert Günok topu aldı.
Ya şöyle bir vuracaksın işte mis gibi sola.
Beşiktaş şimdi atağa kalkıyor. Muçi. Muçi Rashica'ya bıraktı. Rashica sağ kanattan gidiyor. Gole gidiyor. Kalecisi açık. Ama aşırtamadı. Şimdi Galatasaray atağa kalkıyor. Topu Kılıçsoy'da. Top Semih Kılıçsoy'da. Bugün varlık gösteremedi. Acaba bir gol atabilecek mi? Muçi. Muçi oralardan iyi vurur. Muçi. Ama vurmuyor. Ve topu Galatasaraylı topçulara hediye ediyor.
Hey ben Muçi'nin iyi vurduğunu ben nereden bileyim?
İşte ben sana söylüyorum iyi vurduğunu. Şimdi Beşiktaş atağa kalkıyor.
Ya.
Yine olmuyor. Yine olmuyor. Gedson Fernandes Muleka'ya verdi. Yine Galatasaraylı defans oyuncuları karşıladı.
Yes!
Barış Alper ne yapıyorsun ya?
Barış Alper Yılmaz topu taca bıraktı. Son 10 dakika. Maçta heyecan artıyor. Semih Kılıçsoy gidiyor. Ama nereye?
Ya Semih ya.
Nereye? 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 O topu nereye veriyor? Şimdi Galatasaray atağa kalkıyor. Sol kanatta Kön pasını verdi. Mertens vurdu. Top avut.
Ya dikeceğim.
Kerem yok ya.
Aboubakar girsin.
Aboubakar oyuna giriyor.
Acaba atabilecek mi?
Dakika 83'te Aboubakar oyuna giriyor. Bu dakikadan sonra Aboubakar ne yapsın? Aboubakar topu indirdi. Muçi gidiyor. Muçi nereye veriyorsun Muçi?
Ya nereye veriyorsun?
Nereye? Nereye?
Yukarıdan oynayacağım.
Top Galatasaraylı topçularda.
Hocam o
Offside.
Ya nerede olsaydı ya?
Dakika 85. Beşiktaş atağa kalkıyor. Beşiktaş gole gidiyor. Beşiktaş Aboubakar atamadı. Öyle bir gol kaçırdı ki bütün dünya şaşkınlıkla bu golü nasıl kaçırır diyor. Muslera pasını veriyor. Galatasaray defansta paslaşıyor. Zaman geçiriyor. Ne yapıyor?
Ay.
Ne yaptığını Galatasaray da anlam veremiyor.
Ya bebe yapma ya.
Niye yapmayayım?
Maçın tadı gitmiyor.
Evet, maçın tadı gitmiyor öyle. Tam Galatasaray gibi oynadın ha.
Galatasaray atağa kalkıyor şimdi. Galatasaray gole gidiyor mu acaba? Barış Alper Yılmaz pasını verdi. Icardi alamadı. Şimdi Beşiktaş kontra atağa. Hakem maçı nerede bitiriyor? Hakem resmen maçı Yusuf Emre gole giderken bitiriyor. Ve maç 3-2 bitiyor.
Durdu.
Yine yapacağız.
Tamam, yine yapın. Güzeldi bu.
Bu sefer Volta. Ama yok.
Tamam, volta yapın.
Volta kötü.